Merhaba arkadaşlar, gamersturk videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok güzel bir mod buldum. Bu mod sayesinde Granny'nin yeni bir zorluğu var. Yani Granny çıldırıyor arkadaşlar. Crazy modu çıkmış. Çılgın mod diye bir modu varmış arkadaşlar. Bugün bunu deniyoruz. Yandu'nun bir modu. Siz de Yandu'yu modlarına göz atmak istiyorsanız açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi bakın, play tuşuna bastığımızda bakın buradaki farklılığa gelin. Zorluğu değiştiremiyoruz. Çünkü zorluk crazy'de arkadaşlar. Granny is crazy. Yani Granny çok çıldırmış ve çok fazla hızlı hareket ediyormuş. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum ha. Bilgisayar sürümünde oynuyoruz ve çılgın Granny'e karşı oynayacağız. Hadi bakalım, bismillah bakalım, direkt anında da ölebilirim. Yoksa başka bir şeyler de olabilir, görmüş olacağız. Day 1'dan başlıyoruz. Büyük ihtimalle hızlıca gün 5'e geleceğim ama bakalım. Çılgın Granny ne durumda? Test ediyoruz. Granny'yi test etme challenge yapıyoruz şu anda. Aldım abi bunu. Kapı sesleri mi değişmiş, bana böyle geldi. Bir şeyler olacak daha da hayırlısı. Şurayı açalım abi. Şunu bir alayım. Acaba buradaki girişler duruyor mu? Ha, buradaki girişler açık. İyi. Buraları kapatsa çünkü çok sıkıntı yaşıyoruz. Biliyorsunuz Impossible Mod'da oynamıştık. Impossible Mod'da imkansızdı yani buraları geçmek. Granny'nin kendisini görmedik daha. Bakalım hızı nasılmış. Aha geldi. Ne haber lan? O kadar da hızlı değilmişsin ki. Yani. Hemen hemen. Tamam, bu sesi duyup o tarafa gitmesi lazım. İnşallah duyar. Oraya giderken biz de bahçeye mi uçsak? Bu arada burada çok yavaş ilerliyor ya. Eski sürüm olduğu için. Hemen koşalım, koşalım, koşalım. Her şeyi yıktım zaten. Aa, şaka mı bu? Camdan niye çıkamıyorum hocam? Hocam camdan dışarı çıkamıyorum. Abo, ödüm koptu, geliyor, geliyor, geliyor. Bir şey soracağım kanka. Biz oraya niye çıkamıyoruz? Neden? Niçin? Allah Allah. Belki moddan dolayı olabilir. Abi ama gerçekten çok yavaş yürüyormuş ya eski modda. Eski sürümde arkadaşlar şuradan geçmek ölümmüş. Baksana abi. Crazy mod olmasına rağmen o kadar da hızlı gelmedi bana. Ama dur, belli olmaz. Her an her şey olabilir <laughs> arkadaşlar. Bu arada açıklamadaki linkten siz de modu indirebilirsiniz. Tamam, buradayız. Burası daha farklıymış ha. Saklanma yerleri yok. Saklanamıyoruz. Saklanma olayını iptal etmiş. Hem önümü göremiyorum, hem saklanamıyorum, hem de Granny çok hızlı koşuyor. Ne anladım ben bu işten? Neyse biz şuradan bir çevirmeye başlayalım. Acaba ne çıkacak? Burada yerler falan da değişik he. Oralarla da ufak tefek bazı oynamalar yapmış. Ne çıktı? Araba parçası. Hiç iyi olmadı bu. Buraya kapan koymuş. Hocam şimdi Granny'i buraya bir çağıralım.
Neyse burası açılıyor. Şimdi burada ne var? Burada ne var? Burada ne var? Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Gözükmüyor. Burada lavabo tarafı kapalı. Kapı açma sesleri gerçekten değişmiş. Normalde böyle değildi kapılar. Ben gidelim Granny'yi kör etmeye çalışayım. Bakın çılgın Granny kör olabiliyor mu? Daha araba aşağısına inmedik. Arabaya bakmamız lazım. Bakmamız gereken daha çok yer var. Yeşil olmadı. Niye yeşil olmadı? Normalde yeşil olması lazımdı kapı. Allah Allah, her şey garip şu an gözümde. Arabada bir şey yok. Gözükmüyor. Arabalar normal. Arabada bir sıkıntı yok. Burada bir şey yok. Kapı açma sesi. Aha, sesi çıkardık. Abo. Evet, Granny'yi kör ettik arkadaşlar. <laughs> Granny şu an iptal. Granny sadece ses duyabiliyor. Böyle fırlatalım bunları. Tuvalete bakalım. Tuvalette neler var? Tuvalette hiçbir şey yok. Araba anahtarı. Lan körken de vurmazsın be. Körken de vurmazsın be. Körken öldürdü. Yoluna çıktığımız için. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle Granny modlarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Önerileriniz varsa Discord sunucuma gelerek Discord sunucundaki oyun önerileri kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Oralardan takip edeceğiz. Derken ben bayağı bir ses çıkardım bu arada. Ben direkt arabaya gideceğim de. Aa, hata 1. Arabaya oradan gitme. Kendime bir not. Yani crazy mod olmasının sebebi arkadaşlar Granny'nin çılgın olması artı saklanma yerlerinin çalışmaması. Yani saklanamıyoruz. İstesek de saklanamıyoruz. Döşeme ve kapı sesleri değişmiş. Onun haricinde. Başka bir yenilik var mı bilmiyorum ama göze çarpan şeyler onlar. Eğer gözümden kaçan ufak değişiklikler de varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Benim şu anki karşıma çıkanlar bunlar. Arabayı aldık abi. Araba anahtarından büyük ihtimalle ya bize karpuz çıkacak ya da bir playhouse veya kırmızı anahtar vereceğini düşünüyorum. Bakalım. Ne veriyorsun abime? Aa, weapon key. Güzel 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 güzel. Bu da iyi abi. Silah anahtarıyla bir şeyler yaparız. Ama bak ben oraya gidene kadar 50 defa gelecek buraya Granny bu arada. Bu arada PC'de oynamak daha kaliteli olduğu için bana bir garip geldi. Genelde biliyorsunuz mobilde oynuyoruz bu tarz modları. Yani Granny'yi şurada bir bayıtalım bakalım ne kadarın nesi çılgınmış reisin. Gel bakayım. Oğlum sen kafayı yemedin mi? Döşeme sesi de vermiyor. Heh, geliyor. O kadar da hızlı gelmiyor ha. Fark ettiniz mi? Bir de ölmüyormuş. Nasıl ya? 7 bölü 1 bölü 2 2 3 4 5 6 7 7,5 7 çeyrek. Niye öyle yazdı lan? Allah Allah.
7 bölü 1 bölü 2'si tarzı bir şey yazdı. Niye öyle yazdı hiçbir fikrim yok bu arada. Ne oluyor lan? Aha geliyor bir şey, birileri geliyor. Tamam neyse, yırtık yırtık bir şey yok. Vallahi çok sessiz davranıyor, fark ettiniz mi? Bu arada yakalama müziği de yok galiba. Evet, yakalama müziği de yok. Yeni fark ettim bunu. Yani her an her yerden çıkıp... Lan ne oluyor? Ya abi. Tamam, onu ben onun sesini oraya vereyim de oraya gitsin. İnşallah bu sesi kanar. İnşallah. Buradan bunu açalım. Abi kar batar yine ya. Ya çıka çıka bunlar çıkıyor ya. Bak deliriyorum abi. Bana ana kapıyla alakalı eşyaları ver. İstemiyorum abi. Ben arabayla kaçmak zorunda mıyım ya? Sabah akşam arabayla kaçıyoruz zaten. Burada bir şey var mı? Yok. Hammer var mı? Granny yapma, Granny yapma. Yanarız Granny. Hammer buradaymış ya. Gözümün önünde Hammer var. Ben görmüyorum. Aferin Granny. Gerçekten güzel. Bravo. Gerçekten güzel yere tuzak kurmuş. Direkt kaçacağım noktayı çok iyi tahmin etmiş. Kendisini buradan tebrik ediyorum Granny'e. Şimdi ona bir fake atmamız lazım da nasıl atacağız? Atamaz da. Yani illa ben yine geleceğim, buradan gideceğim. Hammer'ı aldıktan sonra Hammer'la yukarı katlara çıkabiliriz. İkinci katın anahtarı zaten bahçeye çıkan havalandırmada. Buradan gidelim, Hammer'ımızı alalım. Hammer'ımız zaten merdivende duruyor. Buradan ana kapıdan bir parçasını açabilirim aslında. Bakalım. Burada ekstra kilitler de açıkmış. Sağ olsun. Hem ekstra kilitler var hem saklanamıyorum. Yani daha ne olsun ya? Abu. Daha ne olsun hocam? Ya oğlum aşağı düşer misin? Polis mi çağırayım? Kaç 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 kaç. <laughs> Kapıyı açana kadar kaçtım ki. Kanka. Kapıyı açana kadar ben kaçtım. Ve kaçmaya da devam ederim. Abi yanlışlıkla attım vallahi. Refleksle. Yine 7 çeyrek ölümle.
Granny öldü. <laughs> 7 1 bölü 2 ne ya? Ya buradan buraya git çıkamıyoruz. Abi şaka mı bu? Ya ben burada 10 saat buradan yürümek zorunda mıyım? Sırf karpuzu kesmek için. Karpuzun içinden de %90 ya kırmızı ya da Playhouse anahtarı çıkacak arkadaşlar. Yani iki anahtardan başka bir şey çıkma ihtimali yok. Var mı? Araba parçası çıkıyor muydu? Hatırlamıyorum ama genellikle anahtar çıkıyor. %90'da arkadaşlar kırmızı anahtar çıkacağını tahmin ediyorum. Bilemeyiz. Yani her şey olabilir. Çıkabilir miyiz? Bakalım. Gönder. Evet, kırmızı. Ne dedik? Oho. Tamam, burası var. Tamam, Playhouse var. Şuradan anahtarı atabiliyor muyum diye baktım da atamadım. Gene öldük. Üçüncü günde oyun bitmiyordur inşallah. Öyle bir... Bir dakika, ne ara Aa! Beşinci güne ne ara geldik ya? Ya günler çok hızlı geçiyor ya da çok öldük. Acaba ölüm ekranında bir gariplik var mı? Bir değişiklik var mı? Onu da merak ediyorum şu anda. Şuradan buraya atsak. Hayır, buralardan geçemiyoruz değil mi? Evet, geçemiyoruz. Yeni sürüm olmadığı için yine burada ölüyoruz. Evet, bakalım Game Over'da bir değişiklik görecek miyiz? Gönder abim. Evet, değişiklik yok. Bize yine ham yapacak kendisi. Şu anda bayıldık. Uyandığımızda bizden bir ısırık alacak. Evet, çılgın Granny'e buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Afiyet olsun. Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bugün bu modun burada sonuna geliyoruz. Çok fazla değişiklik olmasa da bence güzel bir mod olmuş. Saklanma yerleri kapalı. Bahçeye çıkmak için kullandığımız pencere kapatmış. Yani birçok kritik yerleri kapatmış arkadaşlar. Onun yanı sıra Granny çok fazla hareket etmiyordu. Çok hızlı, birazcık daha hızlandırabilirdi aslında Crazy mod olduğu için. Çünkü Impossible modda gerçekten çok adam 300'e geliyor falan. Yani bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yine bu tarz modların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Modu oynamak ve denemek istiyorsanız arkadaşlar hem mobil hem PC sürümü de varmış. Açıklamadaki linkten oyuna ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.